Merhabalar. Bugün konuğumuz Guinness. Neden Guinness bugün bizimle? Çünkü konumuz evimizdeki minik dostlarımız. Gerçi pek Guinness minik olmasa da. Gebelik öncesinde dostumuz olan bu arkadaşlarımız maalesef o güzel haberin gelmesiyle beraber bazıları için düşmana dönüşebiliyor ya da acaba dedirtebiliyor. Özellikle anneannelerimiz, babaannelerimiz işte torunları için zararlı olur mu, gebelik döneminde bir hastalık bulaşır mı, sonrasında sıkıntı olur mu diye çok korkuyorlar onlardan. Bugün bununla ilgili konuşacağız. Gebelik ve evcil hayvanlar denince özellikle bazı parazitlerin bulaşma riskinden dolayı ailelerimiz korkuyorlar. Acaba evcil hayvanımızla bir süreliğine vedalaşsak mı, onları göndersek mi diye düşünüyorlar. Gelin bugün bu konuyu birazcık konuşalım ki boşu boşuna sahipsiz kalmasın bu hayvanlar. Evcil hayvan deyince genellikle kedi ya da köpek besliyoruz artık şehir hayatında. Köpeklerimiz genelde ev dışında yaşıyorlar ya da ev içinde de olsalar biraz daha masum kalıyorlar ama kediler sanki böyle bir parazit kaynağı gibi davranılıyor. Bu ne kadar doğru? Evcil hayvanların çoğunda aslında bu parazitlerin çok nadir görüldüğünü biliyoruz. Çünkü diğer sokak hayvanlarıyla temasları çok az. Zaten çiğ et tüketmiyorlar. Yani diğer parazitin bulaşma ihtimali azalmış oluyor. Aşıları yapılıyor. Dolayısıyla bu enfeksiyonların bu hayvanlarda görülme ihtimali oldukça düşük. Yine de içiniz rahat etmediyse tabii ki basit bir iki tane kan testiyle özellikle bu toksoplazma dediğimiz parazitin daha önceden geçirip geçirmediğinizi anlamanız mümkün. Her ne kadar artık Dünya Sağlık Örgütü ya da diğer obstetri dernekleri bu testlerin rutin olarak yapılmasını önermese de biz gebelerimizin içi rahat olsun diye genellikle bu testleri yaptırıyoruz. Zaten bu testleri yaptırdığınız zaman bağışıklığınız varsa, yani bu enfeksiyonu geçirmişseniz içiniz rahat ediyor. Çünkü bunun tekrar bulaşma ihtimali yok ve rahat bir gebelik geçiriyorsunuz. Diyelim ki testi yaptırdınız ve daha önce toksoplazma geçirmemişsiniz ve bir evcil hayvanınız var. Çok basit önlemlerle bu süreci rahatça geçirebilirsiniz. Şimdi öncelikle eğer kedi ya da köpeğinize de tarama yaptırabilirsiniz. Eğer bir enfeksiyon varsa bir 6 hafta kadar onlardan uzak durmanız, bu süre içerisinde onların tedavi edilmesi yeterli olacaktır. Eğer böyle bir enfeksiyon yoksa öncelikle diğer hayvanlarla çok temas etmesini önleyebilirsiniz. Onların beslenmesine dikkat edersiniz. Çiğ et tüketmesini önleyebilirsiniz. Ev içerisinde hijyen kurallarına dikkat etmek gerekiyor. Burada birazcık babaların görev alması gerekiyor. Kedi veya köpeklerin kumunu onlar değiştirecekler. Yani daha çok onlar muhatap olacaklar ki anneye bulaş riskini iyice düşürmüş olalım. Bunun dışında eğer gebe bunu yapmak zorundaysa öncelikle eldiven kullanması gerekiyor. Sonra da eldiveni çıkarttıktan sonra ellerini güzelce yıkaması yeterli. Mesleki deneyim kısmına gelince yaklaşık 15 yıldır kadın doğum camiasının içerisindeyim. Bu birçok gebe takip ettim, doğum yaptırdım. Sonrasında ailelerimizle iletişim halindeyiz. Dostluklarımız devam ediyor ve toksoplazma ile ilgili, anne ya da bebekle ilgili olumsuz herhangi bir durumda neredeyse karşılaşmadım diyebilirim. Bu oldukça nadir görülen durum için bence çok fazla da kendinizi üzmeyin. Daha rahat olun. Belli basit önlemler alarak evcil hayvanlarınızdan uzaklaşmadan bebeklerinizin de onlarla beraber dostça büyümesine imkan verin. Örneğin bizim yakın zamanda çektiğimiz videomuzda sevgili Merve Demirci'nin kızı Mire'nin evinde yaşayan kedi ve köpeklerle yaşadığı dostluğu birçoğunuz hatırlayacaksınızdır.
Görüşmek üzere, sevgilerle.